اخه کی پیروز دانهخه کی پیروز ده اسنده همو رخصت نه ما همو رهواله ما همو دای کی مه او هه رهواله یان اسنده پولیټیکای پرباش د لخرینن باش تزانن او باش دی د شاپینن ژیوانا وی ایز پر که خشم کی ایرو جوای بوادرا و درخستنا و کنگره ده همبهه وران از سری دا دای کی هجا ګلمه ی برومت o Reveberi mehtebahi ve selavdikum un tabahi jibona kongrada dabepe jibona pesharoja rexisbuina dabepe u rexisbuina saziyan hatina ve em selavdiknu o be elkirpeskestikun ez kurdi baxım yani çünkü ez naqazım zamanı desildar baxım çünkü hem divane hem havaliye evi pevajoye veker Aslında zilm uzordariya ser gel ekurt, zilm uzordariya ser zimane erdikariya gele Aslında gotun, o heri uha doh me yine jiyan Jibona e, talan kırna jibona kadandına e, jibona mahve gel ekurt. Aslında do jibona e, parastına khazaya Hem kada Türkiye'de hem kada Kurdistan'da hem o sazi u deske Kurdistan u Türkiye xüsusən gibon atalan kırına fəzayi be məşin judi lebele nezikatiya wana vahşət nezikatiya wana druti nezikatiya wana dücümənatiya gelekurt le judizi car qənişanda gibonavi aslında və və orazanın ki həm həm gibonazı manoxa həm gibona ərniqari yap həm gibona peşaroj azadiya gelekurt emi سريدا زمان یو ښه بخفن سريدا امه وی پواجي اوه جای سیاسته او ځای رخصوی نه پېږي امه په زمان یو ښه بكن ژبونه امه امه په زمان یو ښه بخفن اړینه رو امه ژبونه فشره جات د بپ جرنو وداس بكن غوکی پر تایبټ غوکی نو امدا وین ji bona van buyerê ser gelê kurd tê qewimandin dijminatiya gelê kurd her roj qetliyama kurdan qetliyama xazay qetlema jina kurd pêk tê ji van tevahî bersivekî mezin e rêxistbûyîna debepê nû vede rihayê da ji wê em ewê xebat pekanin û hetanî îroanîn û ewê ji vê Pevir zî pêwir birên ser xwe û vê xebatê bimeşînin hem ela yekîtiyê hem hemhêla perwerdehiyê da Həm elə e, bir doziyə gələ kurd u e, azadiyə gələ kurda ev xabatda cibrin amana da sərkəftinə doğazın juvanra çünki e, gələ iktidara AKP və MHP bingəhi axa tunəkirna gələ kurd bingəhi axa politikayın həm bəri gələ kurd aset salindrin o həmbəri, kürt, həmbəri bərsiva hər iməzin rexs buuna bərsiva hər iməzin xadid hərəkətinə sazi u partiya qayə bərsiva hər iməzin hər təm e, rolu misiyona debpeda rolu misiyona xeyli dərək etinə e, ideoloji u perspektivə qada verir hissəni də ciğırtınə və qav empiroz dıqın u jive şundazi əmdizanın ki bevə rəxsvinə debpeda evə e, rahatı xəram rahatı evə daha zədatdır e peskere kagale kurt e daha də zedetir xabate u rexis buine gale kurt e pesh bikeve e me bashqazanin jibonave ve versiv hem jibona rexis e duhazin her roj operasioni siyasi biken u ser e, rexis buine mad balav biken hem jibonavan hem jibona em namkada rexis buinafa pesh bixinin ve gav gaveki piroze as Hamuha Valara jar spasiyape e, peşkeştikim. Erihiro iktidara AKP u MHP aslında tıştek idaya berxa düşmünatiya gelekurt. Peşaroja xa serpiya sakinandın xa politikayıxını qırej e taybet berdavam qırnavi tevahi sergile Türkiye aslında düşmünə bir düşmünatiya gelekurt daya berxa. O bedijmenat ya gelir Kurd via berdevam dike. i'ro teneli Kurdistan'a bakur Çar parça Kurdistan'da aslında şer, şehir, topyekun pek pekti an Yani nezikatiyawa na kwaza'y nezikatiyawa çar parça Kurdistan ne. yani, Nezikati Havana zaman nezikatiyawa na jine nezikatiyawa na e, irada ve geli, hemmud nişan dede ku aslında bir iktidar bingehiya. Koyana set salin pedre ve iktidar tevahi ser tünekrına mavi gele kurt erişi her cidike erişi her nırhe gele kurtike erişi Erdnigarya gele kurt gele kurdistani andike jibona ve ve penc mehe şereki kreş şereki dijuar le başura kurdistan edemeşine lebele nikane gaveki paş ve biçe kane aslında bir şerî kireş, bir şerî taybet, bir şerî e, silahı kimyavi aslında peş bir keve ama carzi e, ucar hem beri ve peş bir keve he bu nakı servi tünekirna gele kurt zede bike hemû suçe suçê mirovahî hemû suçê navnetevî hemû suçê e, karanîna çekan pêktîne carzî nikane e, e hêza kurt. Sekna azadiya gelekir bir de seknandın. Aslında vezi juanra baş diye daha diye ditin ki gelekir be azadi, be zaman, be ernegari na se, na evi ne be jibonavi berteki ki ni, zede nişandı de. Eri ve iktidar bingehiya set salina politika tünde kırna gelekir gırtiye erişe başvuruda tişteki ne ne desnekir, Ero planı erişe Rojava'yı dukazı bu. İşte ana gavadine je divane erişe kamışloyduk, je surıce. Yani her rojbe siha yukarı be iha yukarı erişe deskeftiye Kürdistan'ı, le Rojava'yı Kürdistan'ı dik. Çıma dik? Çünkü le Kürdistan'a Rojava'yı da Taybet'i le Kobani'da asa şekinandına Meji'ye Krişt آدایش بو این رو تی خواستن که ما فی جار پیک وره او ایشید پیک نهانی او ایشید خلاص نکر دخازن جار ای حیفا ایشید بسر سکنا خوبانی برین جبان اوی ایریش تکن پلان هم همبر روجوه کردستانی تام جبان اویی یعنی yani دخازن کورت لکیر د بس ابرابه ل باشور ل روجاوا ل روجلات ل باکور ل ترکیه ل برا دسکفتی کی گل کورت پک نه پیش نه کبه برا گل کورت خدی مافه نبه نه و جبوناوی کیر کی گل کورت هسه اری شی ور دک تالان دک خلاص دک دخازه بک ل بلی چوا گاوی کی پیش بکبه evi ee, roja da zi peşine keve. Çava dema da hemu gele kur bu yek çar parça kurdistan u hemu cihane da hem e, daha işe zihniyete daha mirovati e, e, peşkeş gelir gele roja mina sekna kobani emi deskefti kurdistani çar parça kurdistanı da emi beparezin. Eri iro Tena iktidara AKP ve MHP be bingehia set salin mego teni iktidar ne aslında muhalefet zi duhaze ser be maske e, muhalefeti duhaze nuvede zihniyeta nodan zihniyeta heştan zihniyeta avakırna kovara Türkiye nuvede zindi bikin jibonavi ben navi nabi e, muhalefeti be maskea muhalefeti ten Kurdistan'ı de demacı dema rayxastın etiğin Kurdistan'ı de demacı dema helbijartın etiğin Kurdistan'ı ama jibana zamanı Kurdistan'ı jibana statüya Kurdistan'ı jibana hebuna Kurdistan'ı jibana iro gele Kurd çi duhaze pır net de beje jibana wan gavi şember gavi, gavi net na vejin teni jibana rayan ten u çeteyan. Çüyüne vana çeteyan aslında rüye vana çetekhaz, rüye bir maske aslında gele kurt bir baş dibine. Jibona ve emci bejin. İktidar çava ketiye krizu kavusi sekne muhalefet ezi eğer feste kavan ten jibona raya ise -ra neyin Kurdistan'ı. Biraneyin be nırhı Kurdistan'ı ra, qisa nekin bira bira çere xona Kurdistan u gele Kurdistan bira çünkü gele kur hem muhalefeti hem iktidarı hem de politika in set salin bir baş nastike bir O u hem berevizi rexistina xoya her tim mezindike jibanavi bejin bira herkes Rastiya Kürdistan'ı nasıl Əli Rastiya Kurdistani nas neke brasar gele kur ser zaman gele kur ser nirhe gele kur bira siyasete neke emjivur saya vəuki okay, bir Arniqariya Pirozda emjivur rahayda jar debecin çünki gele kur iro fadi hezekiye gele kur iro hadi rexsbuiniki gele kur iro hadi statuekiye u iro Hediye behez ekiye, jibonavi muhalefet zi, iktidar zi ve devlet rastia kurd, rastia kurdistanı lazım eki nas bıke ve buz anı be. <laughs> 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 Her yeri aslında hem de cihane de krizi ki kavus eki mezin heye. و وی قریز و قوصا هری مزین لجی مینا شر راجلات اناوین تمشه و وی شر قلب ویزی لکردستانه ای رو کردستان قادا شره جبانا چه چونکه جی کردستانه جبانا همو جیهانه ره جبانا همو وی قریز و قوصا اصلا برپرس Evet e, çareseri eki ki hatiye peşkeş Çareseri eki ki te gotun. O ve çareseri ilo aslında ilmek ilmek kat bir kat te inşa kirin. Kedi ve, e, ve perspektifi, kedi ve e, peş peşeroja cıva ki peşaroja, krize vete, kedi ve brez öcalanı, e. iro, Her iro tecrit belki li imrali despeker le ben iro hamu qab ben tecrit eki mezin daya. Iro hamu girtiga hamu kolan herci mina grava imrali te deskastın ulo e, peş tikdikin. E, yani iro politikayı tecrit mina politikayı ki revabertin Revabertine tekrar anın. Eriyle İmralı despekir. Lebeli iro her kat iro Türkiye tevahi mina girtige heki vekri mina reveberti heki ve iktidarı ve devlet etemeşandın. Suçi her herimizin suçi mirovahi navnetneviye her tecrite. Tecrite ki iro mutlak ser brez calan demeşe eve. Çünkü evci dizanın ki vakta brez calan ahifi vakta brezo calan پرسپکتیف خواه گوتن خواه جبونا پشکتنا دموقراسی جبونا پشکتنا آشیتی پیش بکه به وقت آخفی دموقراسی پکتی وقت آفی آخفی آشیتی پیش که و کهی پشت که و قریز و قاوز اشتمینا که و دو هنزار و سیزده و دو هنزار و پانزده Dəh. Dəh 2013, Dəh -de, 2015 Vurda halı Türkiyə qirish hem bervan politika krizu, kaos, aslında çareseri peşkeşti ve baş dizanın jibonavi ve iru hemu cihan tene gele kurtnu hemu cihan tene jibona şikanandına tecritene jibona azadiya fiziki abrez Öcalan nafte koşine daye emizi jivirdi bejin hatta ne azadiya brez öc alan emizi her töm nav xebat anda nav rexistin anda nav kolan anda aim tek uşina xe bıkın. İro tecrüti te heri mezin le gırtige handazi pekte. Le handa hembere gırtiyen siyasi seride ze gırtiyen jün u gırtiyen kürd su çeki mürovati pekte. Jibona ve amdez de bejink iro gırtigeh. بنا مالا مرنه و مالا اشکنجه ایرو اقتدار آکپ و مهپ آتکه جی مینا سازیه کی خو کارتی نه آتکه سوچی مروواتی بنوی خیز بناوی بنوی بنوی امضا دکه اوز دبی دبی شریک وان کشتنه. اوز دبی شریک وان این قریش و برای همبرگل کرد اوز دبی دبی دب وان شریک جبانوی lazım ki hem beri girti gehanzi hem denge lazım ki hem beri iro hem hela şeytandan infaza hem hela ditna girti hem hela iro girti gehanda suçi murabati tek pekte ucar jibona ne hoşe gran iro mina Evkeki mina e, düşmanatı ki nezikte ben, lazım ki em rehistin awa, lazım ki em tekoşin daha zedetir mezin bıkın, o denge girtige hanzi bıbın. Hundu iro her cide da cibona adalete dair çalakiye dana. Her izedezi dayı, edezi, dayı emineşen yaşar, iro cibona adaleta Türkiye, cibona adaleta hanzi İro da Em çalekiye veji silav dıkın Çünkü em dizanın Eğer adalet e, Bir e, Türkiye Seri de lazım ki daika dayıka emineşan yaşar Vereci Jibona ve em de bejin Evi daiki Jibona adaleti nöbet edirin Em hetani davi Hem e, ve çalekiye olan silav Hem jil Van hüsteki olan vereci Emizi nav Kıbatan'da naft tekoşiyle <laughs> de bebenim. Her iktidar iktidara faşist aslında hem beri çava düşmanatıya kurt, çava düşmanatıya gelen, çava düşmanatıya demokrasi dike, çava düşmanatıya fayzai dike her izlediği düşmanatıya jine dike. Zihniyeta zelanti, zihniyeta yek oli, yek milleti, yek devleti, parastın Hem böyle cinsi daha zedetir, bertek daha zedetir, katliam daha zedetir, kuştun pekti. Lebeli emdizanın jina kurt. Hem beri ben katliyamazı, hem beri ben politikayın yek ve devleti her tüm tek hoşuna koymazındık. İşte dur le rejima İran'ı da hem beri mehsa emina çava hovetiye ki pek hat dozi le sinore Ermenistan'ı ve sinore Azerbaycan'ı car hem beri jineki je, ne, nezikatiye ki kreş Nezikatiye ki devlet Paris, nezikatiye ki Zilan Paris pekat. Em hem rejima İrani, hem rejime İran'ı hem rejime devleti hem şermezardıkın. Çünkü nezikati her devleti de aynı Hem beri jine, hem beri katliama hem beri fikru ramane jine nenasine de, hem politikayın devleti aynine. Lebeli evi dukazın, bir jina kurt У бе жинан тэкоши, эвк ахо, рэхэсбуйна ахо, Йэк зиламти ахо, Систем ахо на дэвлати у дэвлэтбуйне пэш бэхинэн бара бэнэрэн тэкошина жина Курд. Бара бэнэрэн тэкошина ило лэ рожавае пэш тэкавэ, У иро хэму джиханы, жинэ джиханира буе мина бара луур бэнэрэн. Амжи вживарды Hemu zihniyeta hembere jine em şermezar U o em dübejin sekna jine tekoşina jine ev khaziya jine evi saraya evi zihniyeta devlet ezi evi zihniyeta evi em jivir jika eh, rahaye, jar buyin hembere civakeye ujinzi civaketi pareze eğer emduhazın nirhayhay bi civake peşbixinın lazıme öke am gora nirxandın aşjini u civake rexistin bukin u serve peşenktiya qoy pekbinin iro emduzanın ki her qadida her alazida her rexis buyinda jin peşenktidikə lebəli lazıme öke jin Həm rexsina xada, həm siyasət eda, həm aboriya da, hər da, da, qadeda daha zedədir peşənk yoxa, daha zedədir nırxı nırxı yoxa, o e, e qotine yoxa peşbəxina, jibonavi, əm hər cida mina hərəkətəcini, əm rexs mina xə peşbəxinin o həm də biz zehniyyətə qəriş هم بر وی ذهنیت دولت بین و یک زلامتی ام تکشی نخویزی ام رخست ن رخست بین نخوزی ام بکن. ای رو تشت که هری پیوسته زیک پیوسته چیه؟ اوزی یکی تیو اتفاقا گل کرده. یکی تیو اتفاقا گل کرد. حتی نم فکر نیم، ام دانم که دخازن سر دستکفته گل کرد. E, berjewendiye ko peş bixinin daha zedetir peş bixinin em hatta ne yekitiya gele kurt pek ne em zanım ki deskefti kurda nay parastın nay mayinde kırın u nay mezin kırın. jibona ve em yekitiya ko lebele hembere yekitiye em dizanın ki zihniyete qadepezi asna astenge jvi em binin, daha çen beri zaninge hezda koyda haritaya Kürdistan'ı haninen çi hale medit. Ve nezikati nezikati Kürdistan'ı ne? Ve nezikati nezikatiya berjevendiya khu parastına. Em jivirdi bejin, jirri hayedi bejin. Em, em e emdizanın jihavleri hatta kamışlo. Le kamışlo hatta amet. <laughs> eğer hatta yek nebe Kurdistan'ı. evi deskefti Kürdistan'ı her bi desti van e bercevendiye xud Paris'in bu an vera helanandın emi emi ne helen. emdi bejim lazım ki hemberi hemberi deskefti Kurdistan'ı evin yekitiye kurdan yekitiye Kürdistan'ın Kada evin ne pek varın lazım ki ve teşhir Gele başur ve teşir büke. Gele bakur ve teşir büke. O takılmış evine ne be? Yekiti ya kwe. ev evi pek binin. Hem yekiti ya Evi riyamet kevirdi dayının. Evi be ber, jibona bercevendi ya be devleti ne gele kurtra dibin yek. Hem godar O hem yekiti ya pek binin. lebeli heri davi em gele kurt em jine kurt em jibona azadiya kurdistan u demokrasi turkiye u rojlata navin em behevine çünkü em xadi hezekine em behevine çünkü em xadi miras eki mezinin em behevine çünkü em behezin u em be azadi ve diçin gele kurt iro bu hezakı, iro bu sakınakı, iro bu ııı peşarozakı, hezaki mezine, jibon abi hem de Türkiye'de hem de Rojelat'a navin, siyaseti belli dike eve. Jibon ne iktidara kreş, ne jiz ııı seküler, eve ser, kurdan tane bir götünü o peştikin bana en mecburi var Riyasi amine, riyas avakırna, siyaset ame, ava kırna işa kırna, siyamine, serkeftin ameye, serkeftin ameye. Hun her Am sport <laughs> ağa sıra, am sunu qədər övətsə də, bu xatırını